Hüsnü! Başkomiserim. Müşteri yok.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Yasemin'in nişanlısıyım da. Bunu almaya geldim.
Hayır, nişanlı. Peki buraya nasıl girdin?
Yasemin benim nişanlım da ben onu almaya geldim.
Tamam. Aslıcığım, sen çık Önem Hanım'ı ara. Yasemin Hanım'ın nişanlısına teslim etmemiz için gerekli belgeleri hazırlamasını iste. Tamam mı? Vereceğim tamam mı Yasemin'i?
Ben nişanlımı alacağım.
Tamam, tamam alacaksın. Ama önce bir sakinleş. Tamam mı? Bir sakinleş. Biraz sakinleş tamam mı? Vereceğim.
Bu işte bizim düğünümüz olacaktı.
Çok üzgünüm. Başın sağ olsun.
Düğünümüz olacaktı lan!
Tamam, başın sağ olsun. Çok haklısın. Sakinleş. Vereceğim.
Evet. Hüsnü Efendi'nin ifadesini almanın zamanı geldi değil mi? Hasan abi gir kayda.
Serdar!
Başkomiserim.
Son plana gidişinden hepimiz etkilendik ama burada bu konuşmanın tek kişiden bir tek sen çıkıyorsun. Yapma. Selim. Silahını teslim et. Hasan Bey'e benimle sorguya giriyorsun. Hadi çabuk.
Ya.
Yasemin'in bebeği senden değil.
1,5 ay önce işte.
Ne için?
Düğün masrafları için verdiler yani.
Hı. Kim verdi parayı sana? Fikret abi mi verdi?
Yok, Özkan abi verdi. Parayı.
Peki. Bebeğinize bakalım.
Yasemin'in nişanı aldıktan sonra öğrendim. Ben de ağladım. Bırakma beni dedim. Çok yalvardım ben ona. O da dedi ki benimle evlenmek istemez. Sağ ol, sağ ol.
Yasemin'i çok seviyorsun.
Tam da bu yüzden bana yardım etmen lazım. Yardım et bana. Olur mu? Şimdi benim sorularıma cevap ver. İyi düşün. Nişanı attığında Yasemin. Fikret abi nerede? Ne yaptı?
Yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. <laughs> Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Sizlerle bugün böyle iftar hazırlığı bir vlog yapmak istedim. O yüzden sabahtan beri hiçbir vlog çekmedim. Şimdi sizlerle az önce pide yoğurduk. Yani hamur yoğurduk. Pide yapacağız. Kendim yapmak istedim. <coughs> Fırına gidip alasım yok yani. Aynen fırına inip alasım yoktu. Çünkü kalabalık oluyor tam iftar saatine yakın. Ben de sıcak sıcak yemesini severim. Güzel oluyor. O yüzden bugün dedim ki kendin yap Özge. Makine arkada birazcık ses yapıyor. Kusura bakmayın. Menümüzde pidemizi kendimiz yapıyoruz. Çorba olarak size değişik bir çorba göstereceğim arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Hatta bu çorbayı ilk ben Nünülerde yemiştim. Nünü yapmıştı. Bakın hazır bu buta gemüseyi. Un, tereyağı güzelce böyle tavada kavurup biraz böyle bir baharatlarına koyup bu gemüzeyi içine koyup üzerine de su koyacağım. Bu şekilde bir çorba olacak. Çok güzel oluyor gerçekten. Denemediyseniz kesinlikle deneyin. Yani sırf yemeklerin yanına değil, çorbası da güzel oluyor. Bugün onu yapayım dedim. Yanına da buzluğumda baharatlanmış kanatım vardı. Şu makinede çok ses yapıyor ama temizliyor şu an. Buzlukta kanatım vardı. Onu buzunu erittim. Birazcık daha baharat ilave ettim. Şimdi şöyle içine 2-3 tanecik de patates koyacağım. Fazla koyasım yok. Zaten bunlar da minik minik böyle. Ondan sonra bunu da fırına süreceğim. Bir de salata yaparım diye düşündüm. Tatlı olarak da canım bugün böyle tatlı bir şeyler çekiyor. Galiba onu da hazır tatlı pancake'lerim falan var. Belki onlardan yaparım. Ama ilerleyen saatlerde onu daha düşünüp şey yapacağız. Şöyle birazcık yağ da koyalım yine.
Ben şimdi bunun içine azıcık sarımsak da doğrayayım. O da güzel bir tat veriyor gerçekten. Ben severim. O bayağı büyük bir tane oldu ama olsun. Annem Türkiye'den böyle sarımsak getirmişti. Yani onun bile tadı o kadar farklı ki gerçekten daha lezzetli. Safranbolu'nun galiba, hatta Safranbolu'nun zaten Safranbolu'nun meşhurdu galiba, değil mi? İnşallah şu an yanlış demiyorumdur ama bildiğim kadarıyla Safranbolu sarımsağı. Şöyle bolca sarımsak da koyalım. Şimdi borcamıma hatta şey koyayım, dur. Birazcık bak kapıya koyalım. Çok da şey olmasın. Sen şurada kal. Çok şükür şu makinede sustu. <laughs> Evet. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir elimle de bir karıştırayım. Evet. Tam 6 tane mi kalmış? Bunu ben böyle almıştım bir ara. Baharatlı bir şekilde. Baharatı çok güzel. Çok azıcık tuzu eksikti. Bakkaldan öyle almıştım. Hiç böyle baharatlı kanat almamıştım. Ama gerçekten güzel oluyor ve çok beğenmiştim. Şimdi tabii birazcık suda falan beklettiğim için içine su falan girdi. Baharatı birazcık azalmıştır diye. Kajun baharatım vardı. Türkiye'den almıştım. Hatta ablam alıvermişti sağ olsun. Ondan koydum. Çok az da tuz ilave ettim. Yemeğim bu şekilde. Bunun üzerini şimdi kapatayım ben. Kenarda beklesin. Çünkü iftara böyle birkaç saat daha var. Ben ama erkenden hamurumu yoğurayım dedim. Çünkü mayalanması gerekiyordu 1 saat. Ama ben 1,5 saat gibi falan mayalandıracağım. Ondan sonra ilk pidemi pişirip, pide piştikten sonra da tavuklarımı, kanatlarımı fırına atarım. Onu pişiririm. Sonra da sizlere salataydı. Çorbamızı yapalım. Gerçekten çok lezzetli bir çorba. Dün akşam canım o çorbadan çekti. Nereden geldi aklıma bilmiyorum. Allah'tan evde de o gemi üzerinden de vardı. Dedim ki bu akşam da çorba olarak onu yapayım. Bu şekilde bakalım. Sizin menülerinizde neler var? Siz ne yapıyorsunuz? Ben şimdi 2 dakika bir bulaşıklarımı kaldırayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Bakanın oğlu da kolunda serumla hastanede yatıyor. Bunlar hiç baba olmamış.
Neyse arkadaşlar. Size iyi mesailer. Videomuzu bekletmeyin. Hayırdır müdürüm? Beni çağırdınız. Evet, kabul ediyorum. Ben büyük bir hata yaptım. Ailemin ve çocuğumun yüzüne bakamayacak bir adam. Maktulle olan ilişkinizi doğru dürüst halde. Evet. Çocuklarım. O halde DNA örneği almamızda bir mahsur yok sanırım. Hayır, mahsur var. Ben böyle bir şeye izin vermiyorum. Yanlış anladın Özkan. Senin iznine ihtiyacımız yok. Eğer çevirdiğiniz işin bittiyse... Bu hayatta herkesi kurtaramaz. Berk? Özür dilerim, çok özür dilerim. Seni topun elini de kız da aldığı yolu farklı yönde kuvvetini etki etmesi doğrultusunda ilk yönünden farklı bir yöne doğru, yani bana doğru devam ettirmesi gerekirdi. Çünkü duvara çarpan top duvara bir tepki uyguladı. Ona karşı duvar da bir tepki kuvveti uygulaması. Yani topun vektörel olarak bana dönmesi gerekiyordu. Önemli değil Berk. Hadi iyi akşamlar. Sen iyi misin? Serdar komiserimin sorguda anlattığı hikaye kafama takıldı. Boşuna takılma. İnsanlar en kötü şeyleri hep en yakınlarına yaparlar. Bir de Sefa doktora bağırıp çağırmıyor. Ama kadın hiç tepki vermiyor. Arkasını dönüp bakmıyor bile. Kadın cevap vermedi diye öldürülmeyi hak etmiyordu Berk. Katılıyorum. Ama benim bu olayda anlamlandıramadığım ve anlayamadığım bir şeyler var ve ben bir şeyleri anlamlandıramamaktan, anlayamamaktan nefret ederim. Yani bana yardımcı olur musun? Nasıl bir yardım? Reçetemi açıklıyorum. Oranlar önemli. 2 kutu kırmızı meyve suyu. Bir şişe çikolata şurubu. Aldığı kadar mısır şurubu. Mısır nişastası ve kakao.
Hamurumu pidemin şeklini verdim. Üzerine de <coughs> susam serpiştirdim. Şimdi bunu fırına atıyoruz bakalım.
Söylemedi demek ki. Ben o halde bile kadına bunu attım. Ay benim şu an beni değerli dediniz. Ha başkomiserim ben o kadar bilmem. Yani benim anladığım kadarıyla ailevi bazı sorunları vardı. Uzmanlık alanı aile hukuku. Aile hukuku, boşanma avukatısın yani. Aycan Hanım da bu yüzden size başvuruyordu. İlk başlarda evet ama sonra vazgeçti. Neden boşanmak istiyordu? Yani açık açık söylemedi ama Oktay'ın hayatında başka bir kadın olduğundan şüpheleniyordu. Bu boşanmak için çok geçerli bir sebep. Sonra niye vazgeçti? Aycan hastaydı. Ve boşanma oldukça yıpratıcı bir süreç. Son günlerini huzurlu geçirmek istedi. Son birkaç hafta konuşmalarınız sıklaşmış. Ne oldu, davayı?
Ben şeyi sormaya gelmiştim. Bülent. Bulabildiniz mi?
Bir bitkiye böylesine cinsiyetçi bir isim neden verilir? Bunu anlamak için Victoria dönemini incelememiz gerekir. Victoria dönemi kadınları ve belladonna bitkisi. Victoria dönemi 1837-1901 yılları arasında İngiltere'de.
Beni karımı öldürmekle itham ediyorsunuz. Aa, öyle mi yapıyoruz? Hasan abi, öyle mi yapıyorsun? Sen koskoca doktor beye böyle bir ithamda mı bulunuyorsun? Karısını öldürdüğünü mü söylüyorsun? Ya da bu işi sevgilinize yaptırmış olabilirsiniz. Aa, bak, bak oynuyoruz. İlişkimizin ne sevgilisi? Oo, ne diyorsun abi sen ya? Ne sevgilisi? Ne sevgilisiymiş bu? Allah Allah! Sevgili de nereden çıktı? Bak görüyor musun? Bak hep aynı tavır, hep aynı cümleler. Aynı, hepsi aynı. Ne kadar bir karar versin? Bilal, Geliyor. Gerçekten her şeyi çok yanlış anlamışsınız. Bence her şey gayet açık ortada. Aycan Hanım sizle evli ailesini açmış. Siz de onu kocasını alarak ona teşekkür etmeye uygun görmüşsünüz belki. Onların ilişkisi çoktan bitmiş. Ha öyle mi? Doğrudur. Şey diyorsunuz siz değil mi ona böyle kağıt üstünde kalmış evlilik. Kime göre ama tabii. Hatta Aycan boşanma davası açtı. Sen işine geldi çünkü kocası sana kalacak değil mi? Ama pek kendi olmadı. Aycan boşanmaktan vazgeçti. Senin de tek yapacağın doğru cevabı kollamaktı. Yanılıyor muyum? Ben böyle bir şey yapmadım.
Sakin ol. Yavaş. O eline ayağına dikkat et. Burada senin havaların sökmez diyeyim sana.
Ben Aycan'a bir şey yapmadım. Yapmadım. Tamam. Nihal'le bir ilişkim var. Ha? Ya ama kusura bakmayın da bunun sebebi de Aycan'dı zaten. Allah Allah. Başka bir kadınla olmanın suçlusu da karım yani. Bakın Aycan ilk hastalandığında biz birikimimizi onun tedavisine harcadık hepsini. Bu da artık çözülemeyecek problemler yaratmaya başladı.
Tüh. Sana hak veriyorum biliyor musun? Adam haklı abi. Bak bütün birikimini harcamış. Ya para da bir yerde önemli yani. Tamam hastalık hastalık da yani değil mi? Haklısın. Vay be, bütün birikimin gitti ha. İnsan hayatı ne ki abi?
Ne diyor? Anladın işte. Karın canıyla uğraşıyor da sen sikinin derdine düşmüşsün. Sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Ne biçim konuşuyorum lan?
Hasta kimdi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Aycan benim hastalardan biri olduğunu söyledi. Bir de şey... Birinin çok büyük bir sahtekarlık yaptığını. Testler sizde. Evet, o gün o önlüğün cebine koymuştum. Arama izni çıkarabiliriz. Ama evinizi aramak izin veriyorum. Aycan eğer bu yüzden öldürüldüyse kendimi asla affetmeyeceğim. İkisi de telefonlarına bakmamıza izin verdi. Ama aralarındaki yazışmalarda cinayete dair bir ipucu yok.
Telefonları gönüllü bize verdilerse zaten bir şey varsa da hemen öncesinde silmişlerdir.
Selim baktı. Silinenler başka. Nasıl başka? Neymiş? Sexting abi.
Ne? Sexting dede. Telefonda açta fişte yani. Aşkım bak hemen sil hesabı.
Bence yine bu kız bir şey saklıyor. Nedir? Eve, hastaneyi en ince detayına kadar.
Didik didik inceledim. Test sonuçları hiçbir yerde yok. Katil izleri yok etmek için almış.
Evet arkadaşlar, benim fırınımda bir sorun var ya. Doğru dürüst pişirmiyor, artık bozuluyor gibi. Zaten eski bir fırında. Bakın pidelerim bu şekilde. Altları güzel pişmedi çünkü fırının pişirmedi. Gerçekten yani o kadar şey oldum ki ama çok güzel olmuş. Sadece altları işte hani içi falan pişmiş, şöyle baktım. Hani şey çiğ falan değil çok şükür. Ama kanatlarımı artık airfryer'e attım. Burada kızartıyorum çünkü fırında yetişmeyecek. Bu arada bugün camiye gitmiyormuş. Beni aradılar. Hani iftara gel bize birlikte yaparız diye. Ben de dedim ki ben her şeyi hazırladım. Çünkü fırına pideyi sürmüştüm. O sırada kanatı da sürdüm. Baktım ki kanat pişmeyecek. Fırının altı pişirmiyor. Hemen onu airfryer'e attım. Bakın şu pilav yaptım. O benim poşetteki olan pilavdan içine biraz tereyağı koymuştum. Ayrıyetten bunu yaptım. Yoksa aslında yapmayacaktım pilav. Hoş annem de çok pilav yiyen birisi değil ama kanatın yanında olsun dedim. Çorbam bakın son hali. Bu şekilde. Ay çok güzel kokuyor gerçekten. Bunu şimdi az sonra altını açacağım. Bir kaynatacağım. Zaten 10-15 dakika falan kaldı iftara. Belki o kadar bile kalmadı. Hatta bunun altını daha çayımı yapmadım. Suyunu kaynatıyorum. Şimdi <coughs> şunu buraya alalım. Şurayı da silelim. Şimdi salatamın sosunu hazırlayacağım. Şu hazır salata tozundan kullanacağım. Bu güzel oluyor. Hatta şöyle masamı da göstereyim. Masamı da hazırladım. Ekmeğe tereyağı süreriz diye onu da çıkarttım. Kendi yapmış olduğum turşum. Turşu da koyayım dedim. Birazcık bir değişiklik olsun. Bu şekilde bakalım. Evet bakın ben çorbamı koydum. Annem de şöyle yoğurtlu bir çorba yapmış. Onun canı ondan çekmiş, onun için. O da ondan yiyecek şimdi.
Yapmayayım diye şu an orucumu açacağım.
Aynen, orucumuz, iftarımız oldu.
Hayırlı iftarlar.
Aynen, herkese hayırlı iftarlar. Sen aç iftarını. Az sonra da konuşma yaparsın.